Videoya geçmeden önce Kick platformu üzerinden arama kısmına Bay Meyus yazarak takip edebilirsiniz. Arada orada yayınlarım oluyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün çok eski bir oyunu inceleyeceğiz. Nedir bu oyun? Fallen Earth Classic oyunu. Steam üzerinde bulabilirsiniz. Ekrana bir yere de yerleştirmiş olacağım çoktan. Şimdi Little Orbit diye bir yapımcının oyunu bu. iki bin sekiz yılında çıkmış bir M M O R P G oyunu. Yalnız A P B Reload diye bir de böyle rol yapmalı, gene açık dünya, silahlı gangsterlerle çeteli bir oyunu daha var. Bu yapımcının iki oyunda ücretsiz. Ekrana gene yerleştirmiş olacağım A P B Reload'ı. Mağaza sayfasından da Steam'den bakabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi bu oyuna bir bakalım. Görüntüsü nasıl, oynanışı nasıl. Ben bir hesap açmıştım. Hemen Loading World diyor. Çok da fazla oyuncusu olmayan ama M M O R P G severler için güzel bir oyun. Şu an ilk baştan başlıyor. Bakalım. Şöyle sağ üstte klasik haritamız var. Artı eksi yapabiliyoruz. Şuralarda bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Menüler burada dev gibi ama tam böyle eski M M O R P G oyunları gibi. Görüntüsü eski oyunlara güzel, göre güzel yani. Şimdi şu tab diyor, aim mod diyor. Aha böyle vuruyormuşuz. Öf.
Hello, can you hear me?
Öf.
Come to the computer terminal.
Tab'a bastıktan sonra da take all yapacağız. Bunları alıyoruz hemen. Hemen bunu abi.
We don't have much time, so I need you to listen to me. On the next computer, there's a region pod control terminal.
Press C, Moston.
Activate it.
Tamam bir dakika şimdi hocam.
It launches an artificial... I promise.
Tamam, A K P'de şuna. Görevimizi sol üstten seçiyoruz. Güzel yani, bakayım bir. E şimdi ne yapacağız? Hocam okey diyelim şuradan. Şuradan seçebiliyoruz. Ya da Y'ye basabiliyoruz. Y diyor. Ha, öteki bilgisayara dokanacakmışız ya. Ben de diyorum ne oluyor? Tamam, şimdi buraya geri geliyoruz.
Good work. That'll keep the cloning cycle. This isn't easy. He's my name. I know it sounds awful. I hacked my works.
Burada da
Citizens, we are on lockdown.
oyun.
Any unauthorized personnel outside of the living quarters will be shot on sight. Thank you.
Bu arada oyunun sesi biraz fazla gelebilir.
That's Aero Sai, Master's second in command. Believe me, she means what she says about killing you.
Açıl şimdi bakayım. Hah, bak açıldı.
You need to find a weapon. Ugh. Well, that axe might work.
Abi sesler harbiden fazla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Artık yapacak bir şey yok. Onu idare edeceğiz. Ses biraz fazla ama buraya kadar fazla oldu biraz. Şimdi bu abilerimizin hiçbirini inceleyemiyor muyuz? Şurada bir şey var. Sanki bunu alabiliyormuşuz gibi geldi bana. Evet. Press G'ye bas diyor. Open double click axe, right click on the axe select diyor. Allah Allah. Neredeymiş o ya? Ha, şurada weapon var. Ben bir de weapon'u <laughs> görsem. Ay, I değil mi abi? I ya, I. G'ye bas diyor da I yani.
Those White Crow are pinned down right where you need to go.
Şunu da ekip yap.
You have to take them out.
Şimdi orta tuşa basınca saldırı moduna geçiyoruz. Aslında güzel M M O da o tabii o kadar iyi değil. Küçük duruyor biraz zamanına göre arkadaşlar. Ben biraz hızlı oynamaya gayret gösteriyorum.
Hey, over here, before the guards spot you.
Bu bizden herhalde. Bir konuşalım.
They're still making clones. Sometimes you're, you're, I'm out of amp. They're called. They look. I.
Şöyle bir yapalım bakalım.
They look like.
Neye tıklayacağız onu anlamadım.
I'm out. They're called the. I'm out of. They're called the. They look like fresh recruits. You should be able. They're called the White Crow. They look like.
Tamam neyse ya, bundan şey yapamadık. Çıkalım bakayım. Şu düşman bak bunlar. Bu ikisi de düşman bunların. Öf. Öf. M M O R P G'ye gel öf. Bu arada birden yetenek mi kullanıyoruz gerçekten? Aynen, yeteneğimiz varmış birden kullanmaya. Taba bir daha basalım.
Nicely done.
Bunların hepsini şunlardan alalım.
See if you can find a key on one of the guards.
Anahtar al diyor. K'yi diyor.
Go through the door and down the hall. There's one of Master's men standing guard in the next room.
Kaç vuruyormuş ya? Belt primary diyor. Mesela bunu ekip yap bakayım. Bu ne? Bunu da ekip yap. Aa, bayağı iyi bu arada. Taba bastığınız zaman da şu sekmeleri kapatıyorsunuz. Ya eski oyun ama dedim kanalda dedim bulunsun. Hani göstermemiş olmayayım dedim. Aslında güzel bir şey söyleyeyim mi? Peki sessiz yaklaşırsak acaba bunu vurabilir miyiz? Çok merak ettim onu. Yani M M O R P G oyununda gizlilik yapıyorum şu an. Vallahi işe yaradı. Dibine kadar geldik. Oh, bunda tüfek varmış. Yetenek kullandık bu arada.
He got what he deserved. Now, before you leave, try to find a rifle on one of the corpses in here. I wouldn't want you to bring an axe to a gunfight.
Ver kardeşim. Şimdi olay şu. G'ye basınca mı weapons değişiyor?
C T R'de ikiden değişiyormuş. Şu an elime tüfeği aldım. Oo bak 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 olaya bak. Çok iyi be. Bak şimdi silah alınca güzel görünmeye başladı. İşte bir yürüme biraz sıkıntısı var yürümede. Yapacak bir şey yok ona da.
Now you're headed for the medical bay. It's where they operate on clones. Be careful.
All units, report to the command center, now!
R'den reload yaptık. Abla öyle bir bağırıyor ki sesi ne kadar kısarsam kısayım ablam bağırışı geçmiyor ya. Abla bir bağırma kurban olayım ya. Sesi kısa kısa bir hal oldum ya. Bunları hep ikiye ikiye getireceğim vallahi. E şimdi de bağırmaz herhalde. Açıl susam açıl. Bak şimdi aşağıda düşmanlar var, tamam mı? Şu düşman. Bence gayet güzel bu arada vuruşu. Çok iyi yine ya. O kadar şey değil hani. Tam böyle headshot vuruyorsun, hiç vuruş hissi diye bir şey yok ama olsun yani. Güzel yani.
Snipers! Holy shit! Take cover!
Güzel. Hepsini okuduk şimdi. Hemen şuradan bir lootlayalım. Ne varsa lootlayalım. Aslında geçenlerde kanalda şey de vardı arkadaşlar. Star Wars e, M M O R P G'sini çektiydim.
This is someone else's mess.
Eski Star Wars'u. Wars'u. Ona da benzemiyor değil şimdi. Tabii hepsi aynı yılların şeyi ya. Biraz daha garip ama iyi yine. Yukarıda kurşunumuz da yazıyor. Bunu alamıyoruz. Bunda bir şey yokmuş. Devam edelim bakalım. Buralarda birileri var. Kim sıkıyor lan bana? Nereden sıktığını sorabilir miyim? Ha gördüm.
Good work. But with all the fighting going on, you're going to need some med kits. The Light Bearers are experts in healing, so I bet they can help you.
Şuna A K P dedik. Medkit için buralara geliyoruz galiba.
Bastards will be avenged! The Chota and their allies will pay! Kill them! Kill them!
Yuuu, ne bağırıyorsun abla ya? Sesi kıssana, ses bug'ı var arkadaşlar. Oyunda yapacak bir şey yok valla. Hiç kusura bakmayın, o yüzden yapacağım bir şey yok. Şimdi nereye gidiyoruz? Sadece bu oyunda şey yok. Mesela eski e, M M O R P G'leri genelde görev yerini gösterir. Bunda bilmiyorum, ben mi göremiyorum? Haritayı şöyle alıyorum. Görev olarak gösteriyor mu bilmiyorum ama solda bir yer gösteriyor. Oraya bir bakalım. Evet, şuradaki kapılardan geçiyoruz.
Bakalım.
Don't shoot! I need your help!
Okay, I need your help dedi.
Do you have...
These guys look like enforcers. I think you can trust them.
Talk to the Sergeant Kirill diyor. Sergeant Kirill nerede dayı? Ha yok, Goal complete dedi. N'den bir şey oluyormuş bu arada, N'den. N'den de First Aid ya da General'dan şöyle şeyimizi yapabiliyormuşuz. Arkadaş tabii M M O, M M O R P G oyunlarına çok kafam basmıyor. Yani gö-, size göstereyim diye oynuyorum bunu. Şimdi görevimiz ne? Click Split Target Her. Ha, ikiye basıp buna basacağız, anladım galiba. Aynen doğru. Bunu ayağa kaldırdım şu an.
Shit. We've got hostiles incoming. I need your help to fight them off.
Şurada basacağım. Bar of press iki diyor. Bar or press iki ne ya? Help diyor şimdi. Tamam. Hadi adamları öldürelim. Abla kaç önümden abla. Güzel uçtu o. Bence gayet iyi. Adaletli vurduk ya. Ne varsa al burada. Topla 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 topla. Ganimet ganimettir. Topla abi. Şimdi görevimiz nedir? Ee, go up to hall, turn left. Tam düz gideceğiz yani. Git diyor, hala giriş yap diyor. Hall dediği neresi oluyordu ya? Merkez mi salon mu, öyle bir şey anlamı da. Kapı değil yalnız, left dedi. Biz right yaptık. Sola dön ve hall'a devam et. Yani merkeze devam et dedi. Yani görevleri güzel ama İngilizce bilmek lazım tabii. Türkçe yok. M M O R P G oyunu. Diğerlerine göre biraz şey olabilir.
Citizens, the dam will not fall. Prepare to die with honor.
Bir şey merak ediyorum. Şunlar kırılıyor mu ya? Yok, kırılmıyormuş.
Aero Psi's got a bomb in the motor pool. I'll run things from here, but you have to disarm that bomb. Otherwise, everyone in the dam is dead.
Buradan nereye gideceğiz hocam? Çok pardon da. Burada yol yok. Ben mi körüm acaba? Ben mi göremedim? Evet, ben görememişim. Koca asansörü gözümüz görmedi. Ateş, ateş ederek asansöre sıktım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Güzel. Bu arada özel yeteneğimiz de var bir iki diye. Lan ne ara buraya geldi bu?
Okay, now we have to get to the
Abi abanın ses gitti valla.
Ah! Damn it! Oh, hell, they're coming in!
Oo, ablayı mahvediyorlar şu an var ya.
Listen, Clone, I got those two, but there's more coming. You've got bomb out of the dam before
Bu arada ben değişik bir şey yaptım kendime. Bilmiyorum görüyor musunuz ama iki bıçak birden var şu anda. Ve değişik değişik şeyler var şu an elimde. Bir ton şey kullanabiliyorum. Çok ilginç. Hiçbirini bilmiyorum ne olduğunu. Aman ya Rabbi, ne yaptım ben böyle ya? Hocam ben bunu yapmayacaktım da neyse şimdi. Şunu ekip yapacaktım alt üstü de. Dur bakalım şimdi ee, neydi? G miydi o? G'ydi. Weapon'a gelelim bakayım bir. Şu nerede abi? C T R L kaçta bu ya? Şunu mesela şuraya sürükleyemiyoruz mu? Yok. C T R L bire sürükleyemiyoruz mu? C T R L dört, beş galiba C T R L o ya. Aynen C T R L beşte. Oo çok iyi be. Şu an iki silah birden gidiyorum. Aa! Arkadaşlar bu arada gerçekten F P S modu varmış oyunda. Helal olsun, zamanına göre iyi yapmışlar. Taba basınca da normal insan moduna geçiyorsunuz. Vallahi taba basıp hani normal sanki F P S shooter oyun oynuyormuşsunuz gibi.
Hey! Over here!
Bunu ta burada keşfetmem çok saçma ama yapacak bir şey yok.
Never thought I'd be... The bomb's right below us. I'll lead you to it.
Gerçekten bunu burada ni-, niye burada keşfettim ben ya? Tamam hadi.
The bomb's right there in the...
Bomba var diyor abi mesela. Ama bir şey diyeyim mi? Güzel oyun ha. F P S moduna geçip düşmanlarla kapışmak gerçekten harika bir şey. Yani kesinlikle tavsiye ederim yani. De ben aşağı inip şu motorun motora bineceğim galiba anladığım kadarıyla. Eğer öyleyse efsane. Bu da o kadar yetenek var ki şu an aşağıda. Buna nasıl biniyoruz peki?
Ah, shit!
Tabii ki kaptan biniyoruz.
Underdwellers!
Oo, düşmanlarımız var. Yani küçük ama güzel böyle bak F P S modu var, T P S modu var. Gayet iyi yapmışlar bence. Ya bir M M O R P G oyununa göre kat kat güzel ya yine o zamana göre. Yetenekler de var. Tabii yeteneklerin ne olduğunu anlayamadığımız için.
Good job. Now get on that A T V and drive it into the vault. Have fun!
Dur oğlum, önce loot'umuzu alalım. Hemen bu da bizi şutlayacak ya. Bir loot'umuzu alalım ya kardeşim. Bak adamda loot var. Ya olay şu. Düşman gördüğünüzde taba basıp böyle nişangah pozisyonuna, bir daha taba basıp şeye ya da orta mouse'un orta tuşuna, tekerleğine. Bu şekilde çalışıyor. Bir şeye dokunacağınız zaman orta tekerleğe basacaksınız. Oo, F P S modunda sürmek tabii sürdürtmüyor, o kadar değil de. Ya da şöyledir o büyük ihtimal. Aynen. Sağ tık yapıp kamerayı oynatıyorsunuz ya. Ona göre sürebilirsiniz böyle. Bak. Gayet güzel ya oyun. Bence bir indirip denemeniz lazım arkadaşlar. Oo, ne oldu? Career Last. Şu an oyun başlıyor. Bayağı sinematik falan yapmışlar oyuna. Gayet güzel yapmışlar.
Welcome to LifeNet, a product of Global Tech. If you're seeing this, you are dead. But don't worry, with LifeNet, death is just a minor setback.
Buraya geçemiyoruz tabii.
You may be feeling confused, disoriented, or even a little scared. It's understandable. You just had your vigorous, happy life interrupted by...
Explosion.
Please, accept our condolences. But no more dwelling on the past. Right now, LifeNet is reconstructing your body. Thanks to our patent, physical fitness will...
Am I coming in?
The magic of rebirth happens inside LifeNet's patented regeneration pod. It's a simple formula, finest, refined, and your perfectly cloned body comes out.
Can you?
You've also been fitted with a wireless neural scanner, providing dynamic syncing between your brain and the LifeNet database. Your memories will be... But wait, there's more.
Hello? Am I coming in? Clone, can you hear me? It's Elena Winters. Your stunt with the A T V saved the dam. It's thanks to you I'm alive to have this conversation. Even so, the battle took its toll. The dam fell to the Chota. The Chota got revenge on Alec Masters, but not before he added one last entry to his list of sins.
Öl. Oyun böyle başlıyormuş.
Masters destroyed the LifeNet core, the mainframe for all the cloning chambers in the province. This has changed everything. LifeNet's creators never planned for this. They dreamed LifeNet would end the limits of a single
Gayet güzel de sinematik yapmışlar iki bin sekiz yılının oyununa göre. Şimdi tekrar bizdeyiz. Güzel bir yerde başladık. Dediğim gibi bakın mouse'un orta tekerleğiyle T P S ve F P S moduna geçebiliyorsunuz. Sağ tıkla döndürmeniz gerekiyor. Ya da taba basın böyle. Tab'la yürüyün. Bir daha taba basın şeyin üstüne gelince onunla oynatabilirsiniz. Arkadaşlar tutorial'ı oynadık. Gördüğünüz gibi oyun bu şekildeydi. Fallen Earth Classic oyununu Steam üzerinden indirip oynayabilirsiniz. Ya da kendi launcher'ı da var, e, yapımcının. Haberiniz olsun. A P P Reload da bunların oyunu dediğim gibi. Sol tarafta gördüğünüz gibi chat de var. Aktif oyuncusu da var. Bir üç beş tane şu anlık yazan. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz. Haydi bakalım.